Türkiye çalışmalarının öz görevi kodlayanlar, ilmin haliki olanlar ve som altın ışık olanlar için özel anlamı vardır. Bu çalışmaya dahil ettiklerimiz İbrahim kelamından öte kelam olanlardırlar. Bu şudur arkadaşlar, asla hata yapabilen, yapamayan ayrımı var ya, kimi yapar, kimi yapamaz ama has olan hata yapmaz. İşte onlara biz hatasız olanlar deriz. Onlar hatalarını kodlarlar, kontrol kurarlar ve hatasızlığı kayıtlarlar. Artık dünya insanlığı kendini dinleyecek yüceliğe ulaştığında hatalar kontrol kurar, insanlık tarafından kayıtlardan ayrıştırılır. Bundan sonraki dönemde düzen kodları devreye girer. Düzen kodları kült olarak kayıtlamalar yapar ve hatalar sonlanır. İşte yapmamız gereken budur. Hataları sonlandırmak. Hakkın kalemi olanlar hatasızdırlar. Hak tahta kelam olanlar hata yapabilir ama ocaklarını kontrol ederiz ve ölü planetlerde kodlarız onları. Onlar bugünden sonra o planetlere kaynak olurlar. Cennet cemaati dediğimiz bir cemaat de var. O cemaat kendi lokomotif kurullarıyla kendini dinler. İşte onlar da büyük kötülükleri önleyecek güce varırlar ve kontrol eder her biri kendi yüreğini. Siyah renkteki gerçeklikte bu da var. İtibar. İtibarı olan kürzi kapıda kelam olur. İtibarı olanlar kervana kalem olurlar. Ve biz onlara göz verir, söz verir, Seyfullah olan diriliklerinde itibar veririz ki Allah'ın dediği aklın dediğidir diyerek bütüne hizmetçiliklerini bu şekilde yapabilsinler diye. İnsan öz görevini hak ederek yaptıkça yarınlarını da hak eder ve diller. Etkin ve hakim bir insan gerekir yaşama. O etkin ve hakim insanın kul olması da gerekir. Öz köklerin kürzi kapılarında kervan olması gerekir. Yaradan yarattığıyla yaşar diyen biri olması gerekir. İkmal tamamlaması gerekir. Asla hatalı ilim olmaması gerekir. Çayını demlemeli ve yolunu kodlamalıdır. Bunları yapanlar ölüler diyarında öz görev yapmazlar. Onlar kontrol kurup kelam olup bütünde hizmetçilik yaparlar. Yağmurun yağışı budur canlarım. Geçiş tanımlaması da budur. Hani derler ya sıratı geçti. Sırat ilimdir. İlim kaleminde kelamdır sırat. Sıratı geçen kendini hak edendir. Eğer kendini hak etmemişse o sıratı ilimle dilleyecek gücü bile olmayandır. Siyah rengin en büyük gücü insanlıktır. İnsanı bilin ve ilmi bilin. İlmin kapısını bulun ve yoğunlaşın. Yoğunluğunuzda kürzi kapılara varın ve tüm insanlığı kucaklayın.
Eşya dediğimiz şavk ilim ama ilmin kaleminde biz varız. Biz olmak için de beden olmak gerekir. Beden olmak için de murad olmak gerekir. Muktedir olmak gerekir. 10 dünya bir tek kelam ama onunun üstünde 10 dil var. Hepsinin kelamında has isra var ve daha ötesinde şavk var. Hayrın tahtı kelam ve biz hayrın kapısında ilim olanlar, murad ettiğimiz her anda bütünün gücüyüz canlar. Şu ana kadar yapmakta olduğunuz çalışmanın ötesi bir çalışmayı devreye alıyoruz. Bugünden itibaren dünya planetinde ölü planetlerin diriliğinin üstü bir ilim, büyük kötülüklerin üstü bir kürzi kayıt ve hepsinin ötesinde bir şarkı olan mahrek bilgisi verilecek. Bunu halik olanlar anlayacak. Mahrek bilgisi. Değerliler, bu bilgi ölüler diyarında kübra olan kelamda bu tohumlamayı yapmaya çalışanları da kayıtlayacak. Mahrek ilmini hepiniz bilin ve bu ilmin hakikiyetini anlayın. Siyahın ilminden öte bir ilimdir mahrek ilmi. Et kemikten ibaret olmayan insanlığın kelamıdır. Ama daha da ötesinde kült olanlarının düzen kodları oluşacak. O düzen kodları oluştuğunda artık mahrek ilmi de aşılacak. Yeni dünyanın geçişi tamamdır şu anda. Hepimiz bir tekiz ve bir tek olarak kendimizi dilledik. Yeni dünyanın geçişinde öz geçişler yapıldı. Hepimizin geçişinden öte bir geçiş oluştu. Evren sevgi oldu, yaşam dirilikte dillendi ve toprak tabuları yıktı. Biz bugün tabuları yıktık canlar. Hangi dünyanın ölü planet olduğunu bilirim ama bu dünya ölü değil artık. Dipdiridir, iyi anlayın. Ve bu dünya artık barışçı bir dünya oluyor. İyi anlayın. Ve bu dünyada sevgi oluşuyor. Anlayın. Ve tüm insanlık tek insan olacak. Anlayın. Barışın şavkı kodlandı. Ayrılık bitiyor canlarım. Hepimiz bilelim ki tüm insanlık kapılarında maya olanlar mutlak olup muktedir kelam olacaklar. Önemliydi bu bilgi ve biz bu bilgiyi önce görev taşıtıp, sonra yaşatıp, sonra yarattırıp şafak olanlara dillettik. İslam insanın dili, insanın diriliğiydi. Bugün artık İslam'ın üstü bir insanlık devreye giriyor.
Heyetlerin çoğu görevlerini bilip yapacaklar. Heyet, herkesin ilmini dinleyebilecek bir tek oluş kayıtlamalarında oluşan kontrollü kodların tahditsizliğiyle dilleşen birliklerdir. Her bir birlik bir tek kelam oldu. Bütün köklerimizle şafak olduk canlarım. İnkar edilemeyecek yeni bir dönem başladı. Mutluyuz. Çok mutluyuz canlarım. Huzurluyuz, çok huzurluyuz. Hayatlarımızı kayıtladık. Hepimiz mesut dönemlere vardık. Bugünden itibaren çalabilen, insan yaşamını çalabilenlerle değil, çalınan her ne varsa o çalınanları yaşamlara kayıtlayıp onları ilimle yer ve gökte dinleyebilen herkese kodlayanlarla birlikler kodlattırılacak. Ve her şey yeniden yaşama çağrılacak. Yaşayanlar yanıp tutuşurlar, yaratıcı olanları kodlamak için ve her bir insan yarattığında yaşayacak. Mutlak bir insan, muktedir ilim ve teklikle tahditsizliği kayıtlayan dil mühimdir canlarım. İşte o mühim olan mutlaktır. Şikayetim yok. Çok huzurlu bir gündü bugün ve hepinizi kucaklıyorum. Sözün sözüydü hep, hep bir tek olan kayıtlayıcılar ve hepiniz o bir tektiniz. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. İş budur.